Oyun oynamayalım lütfen.
Burada ne yazıyor? Songül'e iyi güler mi?
Evet.
Hayır ya. Bu espri olmamalıydı.
Yavaş yavaş ya. Ben yetiştiremiyorum.
Tamam. Ömer bana hızlı hızlı yap diyor ya.
Yani ilk başladığımızda biz bir buçuk günde falan bir mutfak bitiriyorduk.
He.
Yani şimdi mutfak falan çerez geliyor.
Ben tabii kraliçe oluyorum yani. Kraliçe arı mı oluyor yoksa neydi prens?
Hı hı. Tamam.
Gördün mü?
Songül abi o nasıl bir yeme şekli?
Koyabiliriz şöyle içine bence.
Lütfen, lütfen.
Olabilir, olur.
Yani düşünceyle onu yapabiliriz bence.
Kaynar, kaynar su da açlarız. Mikrofonu konuşur musunuz?
Mikrofon. D M'den ve e, telefon numaramızdan ulaşabilirsiniz, olmadı. Orasını sen salla.